Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ultimate Custom Night'taki tüm Türkçe sesleri deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce sizleri bu videonun sponsoru Opera G X ile tanıştırmam gerek. Opera tarayıcısının özel bir sürümü olan Opera G X biz oyuncular için özel tasarlanmış bir tarayıcı. Opera G X ayrıca şu an mobilde de mevcut arkadaşlar. G X Mobil adıyla Google Play Store'da veya App Store'da bulabilirsiniz. Ve kendisinin masaüstü sürümüne bağlanabiliyor bu tarayıcı. Şu kısımda gördüğünüz G X kontrol menüsünden tarayıcınız açık bir şekilde oyun oynarken P C'nizin performansını artırıyor ve gecikmelerden kurtuluyorsunuz. Birkaç sekmeyi aynı anda açık tutmak istediğinizde ama tarayıcınızın oyun performansınıza zarar vermesini istemediğinizde gerçekten harika bir araç oluyor. Bu panelden tarayıcınızın C P U, RAM ve hatta band genişliğine kadar ayarlayabiliyorsunuz, sınırlayabiliyorsunuz. Ve bu gerçekten çok işlevsel bir özellik ve ben gündelik hayatımda bayağı kullanıyorum. Onun dışında şu kenar çubuğunda bulunan TikTok, Discord ve Twitch gibi sosyal medya kanallarıyla aynı anda hem sohbet edebiliyor hem de gezinebiliyorsunuz. Bu özellik tüm sosyal medyanızı tarayıcınızda elinizin altında tutmanıza ve kullandığınız tüm sosyal medya uygulamalarından bildirim almanıza olanak tanıyor. Gördüğünüz gibi burada tıkladığım her şey yarım ekran olarak açılıyor. Yani aynı anda hem arka plandaki işime devam edip bir yandan da WhatsApp'ta mesajlaşabiliyorum ya da Discord'da sese girebiliyorum. Bu dediğim kısımlar hariç müzik menüleri vesaire de var. Apple Music ya da Spotify bağlayabiliyorsunuz ve gerçekten en azından denemenizi tavsiye ederim. Açıklamada link var arkadaşlar. Buyurun gidin ve bir deneyin bence. Videoya devam edebiliriz. Böyle bir videoyu uzun zamandır istiyordunuz. YouTube'da da bayağı araştırmışsınız galiba. Ben bugün o isteğinizi gidereceğim. Yani bu videoda ben olmayacağım. Bütün animatroniklerin tek tek seslerini dinleyeceksiniz. Jumpscare sonrası repliklerini ve animasyonlarını dinleyeceksiniz. Hemen videoya geçelim, başlayalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Unutmadan videonun sonunda düşüncelerimi belirttiğim bir kısım olacak. Orayı izlemeden sakın geçmeyin. Yani boş bir video gibi görünebilir. Boş bir video değil. En sonda, en sonda düşüncelerimi paylaştım sizlerle. Neden daha önce söylemedim? Çünkü aradaki kısımları bölmek istemedim. Öncelikle sesleri dinleyin. Daha sonra videonun sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, bu kısımda telifli müzik olduğu için burayı kestim. Burada fnaf bir müziği çalıyor bayağı. O şekilde.
Ya asla bir korsanın kurnazlığını küçümseme. Ya da bir tilkinin.
Benim hatam değil. Bu şişman plastik parmaklarla tuşlara basamıyorum.
Hadi daha sakin bir yere gidelim. Böylece seni yiyebilirim.
Senden nefret etmiyorum. Ama yoluma çıkmamalısın.
Gerçeklerle yüzleş.
Yeniden yaratıldım. Ama senin tarafından değil. Öldürmemiş olman gereken tarafından. Dostlarımızın kim olduğunu biliyoruz. Ve sen onlardan biri değilsin. Ben senin ete kemiğe bürünmüş günahlarınım.
İçimdeki alev sonsuza dek yanacak. Sen de öyle.
Bu uyanmayacağım bir kabus.
Yaklaş. Dişlerimi saymama yardım et.
Ya kuşum seni sevdi. Bu yüzden sana bir iyilik yapacağım. Ya kuşuma kim dokundu?
Sanırsam beni unuttun.
Bunlar bizi bir araya getiren garip durumlar.
Üzgünüm ama bu sahnede ikimize birden hiçbir zaman yer olmadı.
Herkes beni küçümsüyor. Ama arkalarına döndüklerinde bir de "Bı" diyorum. Sonra onlar da "Ble."
Dostum, korkunç, korkunç bir ölümle karşılaştın. Ama bilirsin, eee, bu, bu konuda çok da kötü hissetmiyorum. Ee, yani sonuçta ben yapmasaydım, önünde sonunda başkası yapacaktı. Anlarsın ya. Sanırım söylemeye çalıştığım şey hayat, hayat devam ediyor. Pe pekala, herkes için hayat devam ediyor. Sen, sen hariç. Ee, sen öldün. Ama böyle küçük ayrıntılara takılmamak lazım tabii. Bu bana parktaki bir yaz gününü hatırlattı. Dostum Orville'la piknik yapıyordum. Ona dedim ki, Orville, anlatacak bir hikayem var. O da bana, şu an bunun önemi ne diye sordu. Sonra ben de ona dedim ki, her hikayenin önemi arz etmesi gerekmez biliyorsun değil mi? Bazen bilirsin, bir hikaye sadece bir hikayedir. En küçük şeyi bile görmeye çalışıp insanların söyledikleri her şeyin altında bir anlam ararsan, yalnızca kendini delirtirsin.
Bunu yapan bir arkadaşım vardı. Çirkin biriydi. Onunla bunu yıllarca konuştuk. Sa- sadece bunu değil tabii ama işin sonunda inanmaman gereken bir şeye inanacak, düşünmemen gereken şeyler düşünecek veya yanlış varsayımlarda bulunacaksın. Bazen dedim, bir, bir, bir hikaye yalnızca bir hikayedir. Bu yüzden bir an olsun sessiz ol ve sandviçinin keyfini çıkar. Tamam mı? Tabii zavallı Orville'ın yaptığım sandviçleri yemekte zorlandığını ancak o zaman anladım. Fillerin şu sakar elleri, bilirsin. A, a, aslında sanırım sorun da bu. Sonuçta elleri yok değil mi? O, onların hepsi ayak. B- birinin benden bir sandviçi ayaklarımla yememi istediğini hayal bile edemiyorum. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam yakınlarda bir fırın vardı. Ona dedim ki, Orville, sana biraz çavdar ekmeği alayım. Şu an fillerin çavdar ekmeğini sevip sevmediklerinden emin değilim. Fakat seni temin ederim ki Orville seviyordu. Bu arada bir salı günüydü ki bu iyi bir şey çünkü çavdar ekmekleri salı günleri hep taze olur. Pazartesi hamuru mayalar ve çarşamba günü kalanları çöpe atarlardı. Yoksa da ördekleri beslemek isteyenler için ucuz fiyattan satıp günün sonunda mı çöpe atıyorlardı? Tam olarak hatırlamıyorum ama hatırladığım bir şey varsa her çarşamba oğlunu fırına getirip ardından ördekleri beslemeye giden bir adamın oldu. Bütün ekşi mayalı ekmekleri satın alırdı. Tabii bilirsin, ördekleri ekşi mayalı ekmekle beslemek pek iyi bir fikir değil. Çünkü ekmek midelerinde şişer ve işin sonunda ölürler. Ee, en azından ben öyle duymuştum. Çünkü bilirsin, ben hiçbir ördeğin öldüğünü bizzat görmedim. Ama geçtiğimiz birkaç yıl içinde ördek popülasyonundaki azalmanın farkındayım. Sadece adamı durdurup ördekleri ekşi mayalı ekmekle beslemenin onları öldüreceğini söylemek hiç aklıma gelmedi. Ve eğer fikrimi istersen Orville'a da söylediğim üzere, eğer ördekleri, kuşları ve o tarz canlıları beslemek istiyorsan özellikle tohumları tercih et. Yani eğer düşünecek olursan ekmeğin hiçbir çeşidi doğada bulunmaz. Ağaçlarda yetişmez veya çalılardan çıkmazlar. Kuşların ekmekle ne yapacaklarını bildiklerini sanmıyorum. Her neyse, ne diyordum? Oho, evet evet. Orville'a çavdar ekmeği aldım. Ne güzel bir gündü ama.
Maymunlar bile ağaçtan düşer.
Whoops, bunun izi kalacak.
Hareketim hakkında ne düşünüyorsun?
Lütfen beş jeton atın. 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 Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen beş jeton atın. Lütfen beş jeton atın. Lütfen beş jeton atın. Lütfen beş jeton atın. Lütfen, lütfen.
Lütfen beş jeton atın.
Seni buldum şimdi uzan yıldızlara, ben o senin kalbine saplarken.
Yar, senin için ne yapabilirim?
Hay aksi, görünüşe göre bu sefer ayağa kayan sen oldun.
Ne talihsizlik. Ne talihsizlik. Mücadeleyi çok sevdiğini biliyorum. Bu yüzden gecene yeni bir sorun ekleyeceğim.
Yar, ateşle oynarsan bazen yanarsın.
Ben buradayken oyunu benim kurallarımla oynarsın.
Bakalım seni kaç parçaya ayırabileceğim.
Ee, alo, alo. Bak, sana ilk gecenin sorun olmayacağını söylemiştim. Sen kaptın bu işi he. Aa, eminim ki arka odada oturan eski modelleri fark etmişsindir.
Gülümse.
Bunlar önceki restorandan. Artık sadece atık parça niyetine kullanıyoruz. İlk baştaki fikir onları onarmaktı. Ee, hatta onları daha yeni teknolojilerden bazılarıyla güçlendirmeye başladılar. Ama çok çirkinlerdi, anlıyorsun değil mi? Bir de kokuyorlardı. Ee, bu yüzden şirket tamamen yeni bir yöne gitmeye ve onları süper çocuk dostu yapmaya karar verdi.
Yar, senin için ne yapabilirim?
Ee, o yaşlılar etrafta dolaşamamalı ama dolaşırlarsa Freddy'nin tüm kafa numarası onlarda da işe yaramalı. Yani her neyse. Ee, hah, o eski karakterleri seviyorum. Korsan Foxy'yi hiç gördün mü? Aa, bekle bekle. Aa evet.
Alo, alo. Dördüncü gece. Sana işi halledeceğini söylemiştim. Tamam, yani e, sadece sana güncellemeleri söylemek için devam eden bir soruşturma var ya, ondan bahsetmek istedim. Birkaç günlüğüne kapatmak zorunda kalabiliriz. Bilmiyorum.
Şşş. Seni arıyordum. Artık seni hiç bırakmayacağım.
Evet, şimdi gelelim benim düşüncelerime. Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Neden videonun içine ara ara konuşmadım? Çünkü şöyle bölmek istemedim videonun içindeki o jump scare'ları vesaire. Hani bir havaya sokmak istedim ki siz böyle kesintisiz izleyin o kısımları. Hani o şekilde ben de videonun sonunda konuşurum dedim. Muhtemelen çoğunuz beni dinlemeden çıkacak ama o dinleyenlere konuşayım. Ben genel olarak seslerin çoğunu beğendim. Şöyle beğenmediğim bazıları vardı. Hatta ciddi bir kısımda beğenmediğim şeyler de oldu. Ama genel olarak en beğendiklerim şu mister Hippo ve Orville bayağı iyiydi gerçekten. Orville'ın sadece bir tane sözcük vardı ama gayet güzeldi yani. mister Hippo da bayağı iyiydi. mister Hippo'yu ilk defa böyle hani şey yapmadan, öyle geçmeden dinledim arkadaşlar ve yani gerçekten çok sıkıcı ama ses kalitesi tabii ki tartışılmaz yani bayağı iyiydi. Çok iyi bir seslendirmeydi. Orville'ı belki aynı kişi seslendirmiştir çünkü benziyordu seslendirmeler. Hoşuma gitti yani. Oyunun içinde bunları duymak da gayet güzel. Dediğim gibi bazı robotik seslerde sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı efektler sesi kapatmış, robotikleştireceğiz diye ses ortadan gitmiş gibi şeyler olmuş. Ama bunlar gayet normal olabilir şeyler. O hatalar da giderilseymiş gayet güzel olurmuş. Ama dinlediğimde genel olarak bazı repliklerin gerçekten Türkçesinin orijinalinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani İngilizcesindense bence Türkçesinin olması daha iyi dediğim bazı replikler var. Tabii ki hepsi değil. Çünkü İngilizce'de asla robotik seslerde sıkıntı olmamıştı. Bu arada Mangle'ı geçti. Çünkü Mangle'dan hiçbir şekilde jumpscare yemedim arkadaşlar. Denedim, denedim, denedim. Mangle geliyor, ofiste bekliyor ve jumpscare atmıyor arkadaşlar. Bu şekilde bekliyordu. Ve videonun kaydı yaklaşık bir buçuk saat oldu. Ben de artık bıraktım. O şekilde oldu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu video bu kadardı. Umarım memnun kalırsınız. Bundan sonra birazcık Minecraft'a dönmek istiyorum. Lütfen izninizle artık biraz Minecraft çekelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.